E, hayranlarının yaş ortalaması son bıraktığımızda on beşte, anladığım kadarıyla bu akustikle biraz daha yukarı çekmeyi düşünüyoruz. Gerçi sen büyüdün, çocuklar da büyüdü anladığım kadarıyla, değil mi? Hayranlar.
Evet, e, bunu ilk fark ettiğimde biraz e, şaşırmıştım gerçekten.
Bunlar geçen seferki gibi değil, bunlar bir boy atmışlar yani.
Üniversite,
Evet, bir olmuş.
tabii tabii.
Heh.
Onlar seneye de hayran daha git olur olur.
Tabii canım, onlar sürekli hayranlık bitmez ki.
E, büyünüyor, üniversiteye giriliyor, sevgililer oluyor, başka hayatlar oluyor filan falan.
Sevgililer olunca unutuluyor değil mi? Sen unutulursun.
Ben, ben mi?
Artık ikinci planda olursun.
Ben, yani unutuluyorumdur mutlaka, unutulduğum zamanlarda.
Değil tabii, eşlik edersin şarkı.
Ama unut, unutmayanlar var, o da mutlu ediyor tabii ki. Onlar da büyüyor. Küçükler geliyor. Mesela imza günü yaptık Adana'da, memleketinizde. Çocuklar da vardı, anneler de vardı. Benimle beraber büyüyen yirmi yirmi iki yaşında, yirmi beş yaşında e, genç kızlar da vardı.
Peki enişteler falan bozulmuyor mu biraz? Hani şimdi yakışıklı da bir adamsın yani.
Ben bozmamaya çalışıyorum onları. Daha hani bozulan vardır beni tanımadan önce ama tanıdıktan sonra bozulduklarını sanmıyorum. Çünkü e, o şekilde yaklaşmak başka bir şey. E, yani genç kızların sevgilisi dendiği zaman o sevgili olmuyor. E, herkes de biliyor bunu ama uzaktan bakınca
Tabii onu hangisine yetişeceksin, doğru diyorsun. O da zor yani. Hani şey, ben bir de şunu e, merak ediyorum. Peki bu e, şu duyguyu hiç yaşıyor musun? Ya evlenirsem acaba e, hayran kitlemde bir azalma olur ya da buna benzer bir duygu. Ya da daha mı sorsam acaba evlenmeyi düşünüyor musun?
<laughs> evlenmeyi düşünüyorum. Hayatımın belli bir döneminde evlenmeyi düşünüyorum. Çocuk sahibi olmayı da düşünüyorum. Ee, bunları seviyorum hani olması gerektiğini. Eskiden e, öyle bir düşüncem vardı. O, bunun negatif bir etkisinin olabileceğini düşünüyordum. Beni seven sanırım bu yavaş yavaş uçuyor gidiyor kafamdan.
Şimdi hı hı.
Çünkü hayatın gerçekleri daha e, o pırıltılı şeyi daha gerçek yapmaya başlıyor. Gerçek ve doğru ve keyif veren kısmı orası oluyor. O gerçeklik oluyor. O ışıltılı kısmı biraz e, matlaşıyor ama kötü bir şekilde değil.
Bunu bir an hı hı.
Gerçek bir şekilde.
Tamam, inşallah hani beyaz gibi böyle şey olmadan e, sonuçta görürüz. Şimdi senin e, son albümünün ismi neydi?
İnşallah. Hayata.
Ha. Niye öyle bir yarım kaldı ekonomik davrandın orada? Hani onun başına bir şey koyuyor mu ya?
Ee, ekonomi.
Ben böyle hayata ya da hayat var ya seni, seni vuracağım oğlum diye falan.
Hayır, o ismi aldığı şarkı Küstüm Hayata ama biz onu pozitif bir şekilde hani hayata veya bu albüm hayata veya
Niye öyle gitmedi?
İthaf.
isteyen evet başına sonuna kendine göre bir şeyler koysun diye koydum.
Hey hayata falan. Güzel. Seslendirebilir misiniz bir hey hayata ya da
Küstüm Hayata'yı seslendirirseniz... E...
Parçayı mı seslendireyim? Peki yani hiç bilmediğim bir parça ama aynı zamanda...
<laughs> Tabii. <laughs>
bir kere hayata der misin? <laughs> Oo harikaymış ya.
Hayata.
Böyle hayata hakikaten dinlenir. Tamam, ben onun başını sonunu merak ettim. Küstüm hayataymış.
Küstüm Hayata aslında.
Manşetler var galiba. Çok güzel. yirmi üç kırk beşten bu yana konuşuyoruz ve arkamızda N B A maçı var değil mi çocuklar? Kim anlatacak bu akşam? Ertem Şener değil inşallah. Evet, devam ediyoruz e, manşetlerimize. An itibariyle manşetlerimiz geliyor.
Ertem Şener.
Tamam tamam. <laughs> Ezberleri, manşetlerimiz dondu. Buyurun efendim. Ee, galiba soğuk geçti gece. KeremCem dedi ki üç kez günü, iki kez yönetmeni, iki kez senaristi, dört kez de saat değişimine yenik düşen dizi sonrası şimdi yeni bir mottom var. Öğrencilerle bir program yapacağım. Mottomuza sadık kalacağız. elli kişi gideceğiz. Mottomuza güveniyoruz. Yeni mottomuzda ben moderatörlük yapacağım. Bizim yeni bir mottomuz var. Mottomuzun ne olduğunu Motto pastanelerinden bulabilirsiniz.
Çok teşekkür ederim gerçekten.
Güzeller, teşekkürler. Devam ediyoruz. Yani, evet, çok teşekkür ediyoruz.
Gözlerimden uzakta bir yerdesin. Tenin yok, yalnızım, nerede elin? Dudaklarım boş yere kıpırdıyor. İsmini sayıklasam gelir misin? Hayata, küstüm hayata, ah hayata, küstüm hayata, hayata, küstüm hayata, ah hayata, küstüm hayata. Artık yapayalnızım, daha iyi anlıyorum. Kimse söylenmesin. İnan çok yorgunum, dayanacak gücüm yok. Küsmüşüm hayata, sadece seni istiyorum. Yazık bana. Hayata, küstüm hayata, ah hayata, küstüm hayata, hayata, küstüm hayata, ah hayata, küstüm hayata.
Dayanacak gücüm yok, küsmüşüm hayata. Sadece seni istiyorum, İnan bana. Hayata, küstüm hayata, ah hayata, küstüm hayata, hayata, küstüm hayata, ah hayata, küstüm hayata, hayata, küstüm hayata, ah hayata, küstüm hayata. Küstüm hayata, hayata, küstüm hayata.